İyi akşamlar. Tarafsız bölgeye hoş geldiniz. Kürsüsüz kaldım komşular. Kürsüyü aldılar elimizden.
Bizi götürmüşler.
Yan tarafta ya. Bir anket açıklayacağız ya Hakan Bayrakçı'nın.
Ha tamam, sahneyi hazırladık.
O yüzden evet şeyi tam görmek gerekiyor. Ha, kaç gün kaldı? 17 gün.
Abi kürsü dokunulmazlığı var ama ya.
Kürsü bizim kürsünün dokunulmazlığı değil, dokunurluluğu var.
Onur, kürsü dokunulmazlığını ihlal etme.
Melik Yiğitel, Abdulkadir Selvi, Hakan Bayrakçı, Dursun Çiçek ve Eray Güçlüer konuklarımız.
Kolay.
Hepsine hoş geldiniz diyorum.
Teşekkür ederiz, sağ olun.
Merhaba.
Dursun Bey, programı terk etmeye falan kalkma ha.
Aynı konu 2 saatte geçerse yani ilki olarak
Aynı konuyu 2 saat konuşmak önce beni sıkar, ben terk ederim. <laughs>
demek ki sorun yok o zaman.
Peki.
Komutanımın bir zaman sınırı vardı.
Var, evet.
Yok biz
Ben de öyleyim ya. Ben
İyi niyet ilkelerini aşıyor o zaman.
aynen.
zaten sağlama aldık. Bir tarafa albayımızı koyduk, bir tarafa Hakan abi.
Tamam Hakan.
Bu taraf silahlı kuvvetler ya.
Yani
<laughs>
Silahlı kuvvetler.
Şimdi herkes heyecanla ya, seni de arayanlar oldu mu?
hem de nasıl?
Hakan Bayrakçı neyi açıklayacak?
Abi bir kere
Ya diyorum adam bize söylemiyor, açıklayacak. Bekleyin, sabredin.
aynısını dedim. Yok söylemiştir. Yok dedim, çarşambayı bekleyin. Sahura kadar WhatsApp'ta yazdılar yani.
Ya niye bu kadar merak ediliyor anlamıyorum ki yani.
İstanbul şöyle ama söyleyeyim. Bilmiyorum hani siz fark ettiniz mi onu. Mesela herhangi bir ili konuşuyorsunuz ya Ahmet Bey. 2-3 dakika diye o ili konuşuyor. Ya İstanbul ne olacak?
İstanbul, evet evet.
Ama istisnasız.
Seçimin göstergesi o ya.
Vallahi öyle.
Bu arada ben de ayrıca CNN'e
Belki 2028'in de göstergesi yani.
Murat Bey'e, Onur Bey'e ve size Hakan Bey'e özellikle teşekkür ediyorum. Güveninizden ötürü. Çünkü CNN'de de ilk defa aşağı yukarı anket açıklanacak.
Evet evet açıklayacağız. Yani şöyle, ben ya bir açıklamadan önce Hakan Bayrakçı ile ilgili bir şey söyleyeceğim. Şimdi Hakan Bayrakçı, bunu defalarca söyledik. Zaten bizim söylememize gerek yok. Millet gördü. Geçen seçimde, yani Cumhurbaşkanlığı seçiminde gerçekten çok büyük isabet kaydetti. Herkes sağa sola savrulurken bütün araştırma şirketleri Hakan Bayrakçı'nın milim milimine tutturması, yani yakın tutturanlar oldu filan, onları da ihmal etmiyoruz. Hani bir tek Hakan Bayrakçı bildi demiyoruz. Gelsene abi yanıma ya.
Bizimki biraz evet milimetrik oldu.
Evet, yani daha milim milimine oldu. Şimdi onda şunu görüyorum. Onun verdiği bir, hani bu bir reputasyon sağlıyor tabii. Saygınlık getiriyor, güvenirlik getiriyor. Ya aman bu güvenirliliğim zedelenirse ya diyorum ki abi olabilir. O bir tane seçimdi. Yani tam Türkiye seçimiydi. Sen şimdi bir sürü ili, ilçeye bakıyorsun.
Bir takım yanılgılar olabilir diyorum. Yani bu kadar strese girmesine gerek yok değil mi Dursun Bey? Yani çok strese giriyor. 3 puan yanılırsın, 4 puan yanılırsın. Önemli olan burada şu. Yani geçen seçim araştırmalara itirazımızın bizim nedeni manipülasyon için kullanılmış olmaları. Yani bunu böyle göz göre göre yapmış olmaları. Sen öyle bir şey yapmıyorsun ki, senin niyetin halis. Yani.
Teşekkür ederim. Eksik olma.
Sağım neresi? Ha, 17'yi mi kapatıyorum? Ya Onur ya, inanılmazsın ya. Tam bir sahne şey diyor ki 17'yi kapatıyorsun, iki adım sağına git diyor.
Önemli olan 17 mi ben mi? <laughs>
<laughs> Seçim 17 gün kaldı. Şimdi Hakan Bayrakçı anket yaptı, araştırma yaptı. Bir anketin haritasını var mı öyle bir harita mı var?
Hakan abi.
Bu ne ya?
Hakan abi bu arada
<laughs>
Amerikan seçimi.
<laughs> abi New Hampshire'da ne olacak?
Ohio.
Yani bu konuda da bilgi verebilirim istiyorsan.
<laughs> Abi
Maryland'de.
Hayır, harita bu olduğuna göre artık bunun bilgisini vereceğim. <laughs>
Yani mesela şurayı Biden kazanır, şuraları Trump kazanır.
herkes Florida. Abi
Salıncak eyaletleri merak ediyor.
kimsenin oralarda filan gözü yok. Herkes Florida'yı soruyor Melik.
Evet abi, herkes Nebraska'yı.
Melik değil mi? <laughs> Nebraska, Florida. Salıncak eyalet.
Bu arada Hakan abi lütfen rahat ol.
Tahterevalli eyalet.
Bak büyük kahin şey bile Baba Vanga bile yanılmış.
Hangi konuda?
Yani tahminler.
Çeşitli konularda. Evet.
Nostradamus'un yine yanılgısı var. Yani rahat ol abi lütfen.
Yani önemli olan şu, bir kez daha söylüyorum. Bir manipülasyona imza atmamak. Hani yoksa bir araştırmada yanılgı da olur, 5 puan olur, 3 puan olur, 4 puan olur.
Kesinlikle.
Bunlar önemli değildir. Ya adam hasta olacak, o yüzden söylüyorum. Yani
Ama
Eksik olma.
strese girmesin yani.
Yani ama gerçekten şey derler. Yani 3-4 puan üzerinde bir sapmalar falan olursa çok söyleyen olur.
Evet yani sakin ol yani, değil mi? Ya. Sağlığın her şeyinden önemli.
Ben söyleyeyim, ben şimdiden söyleyeyim. Olmayacak abi. Ne dersen öyle çıkar o.
Olmaz zaten yani. Evet.
<laughs>
Allah razı olsun. Sağ olun.
Yani dürüstlük, doğruluk, manipülatif hareketlere girişmemek zaten
İyi niyet. İyi niyet.
Sonuçta bilimsel çalışma.
En önemli.
evet, bilimsel çalışır Hakan Bayrakçı ve bu işi en iyi yapan araştırmacılardandır.
hem de ben hazırlığı gördüm abi. Hani ankette bir şey diyoruz ya 3-5.
Peki şimdi şey ne? Bu akşam ne açıklayacak Hakan Bayrakçı bize? Şimdi bazı önemli şehirlerin, salıncak şehirlerin <laughs> sonuçlarını açıklayacak.
Evet, bizde de öyle. Virginia gibi. <laughs>
Araştırma yaptığı bazı şehirlerde son durum nedir? Tabii yani şunu da göz önünde bulundurmak gerekir. Seçime daha 17 gün var. Hani her şey bitmiş değil. Bu anket bugün itibariyle, yani yapıldığı gün itibariyle sonucu gösteriyor bu anketler. 17 günlük bir süreç de azımsanacak bir süreç değildir. Hala adaylar yaptıkları çalışmalarla en azından eğer birbirlerine yakınlarsa Tabloyu değiştirme imkanları var. O da adayların performansı.
Daha bazıları 10-15 gün önce yapılan anketler.
10-15 gün önce yapılan anketler.
Şubat sonu var.
Yani o da adayların performansına bağlı herhalde, değil mi? Yani tabloyu değiştirebilirsin de daha da dramatik bir farka yol açabilirsin de.
Elbette.
Bu tamamen adayların performansı ile ilgili. Onur da kulağıma diyor ki vatandaşı çok kötü alıştırdı bu adam diyor. Milimetrik bilerek diyor. <laughs> Yani sen niye gerginliği arttırıyorsun ya?
Haklı ya, haklı, bilmem lazım ya.
Evet ya.
Biz
Gerginlik bilerek yapıyor.
gerginlikten besleniyorsun ya. Kaostan besleniyorsun. 28 Şubat gibi adamsın ya.
Onur biz rahatlatıyoruz Hakan abi, diyoruz ki Nostradamus bile yanıldı.
Evet. Konda bile 40 puan yanıldı ya. <laughs> Neyse. Şimdi gelelim. Bak Onur, biz belli bir sıralamayla getirsene ekrana.
Bir kısa bilgi verebilir miyim önce?
Lütfen.
Şimdi 7 tane ilginç il seçtik. Birkaçı zaten bıçak sırtı olan iller. İllerdeki 6'sı büyük şehir, birisi şehir. İstanbul'un da 7 tane ilçesini seçtik. Çünkü bu 7 ilçenin özelliği de Mayıs seçiminde Cumhurbaşkanı ile Sayın Cumhurbaşkanı ile Sayın Kılıçdaroğlu'nun birbirine çok yakın oy aldığı ilçeler. Yani mesela 51'e 49, 52'ye 48 bitmiş İstanbul ilçelerini seçtim.
Benim orada sana bir şöyle bir, yani anlayamadığım nokta şu. Biz vatandaş olarak bu yerel seçimde Cumhurbaşkanlığı seçimindeki oylarla mı bu seçimin sonuçlarını kıyaslayacağız, mukayese edeceğiz, yoksa 2019'daki yerel seçim oylarıyla mı?
Haklısın ama bir tek fark var. 2019'da CHP seçime girerken AK Parti'ye karşı İyi Parti ve HDP CHP'ye destek veriyordu. Yani oradaki oylar bugünle ölçülemez. Çünkü bugün İyi Parti'nin birçok yerde adayı var, hemen her yerde. Ve Dem'in de birçok yerde adayı.
Cumhurbaşkanlığı seçimiyle ölçülebilir mi?
Cumhurbaşkanlığıyla kısmen fikir veriyor bize. Yani bu ilde diyorsun ya da bu ilçede demek ki 51'e 52 bir muhalefetle iktidar dengesi var diye.
Yani o dengeyi görmek açısından.
En azından tabii.
Bir de aradan geçen bir süre var. Onun getirdiği bir takım 5 sene de önemli bir süre.
5 sene tabii. Tabii.
Yani görüş farklılıkları olabilir.
Aynen öyle.
En yakın seçime bakmak en doğrusu mudur diyorsun?
Genelde öyle. Çünkü 5 yılda bir sürü şey yaşadık. Pandemiden tut, depremden çık, orman yangınlarından gir, enflasyona kadar.
Doğru. Doğru. Başlayabilir miyiz?
Estağfurullah.
Diyor ki Erzurum'dan başlıyorum, Bayrakçı'nın memleketinden.
Evet, Erzurum'da biraz rekor var.
Tamam, başla. Ha, şimdi gelelim. Şuradan anlatacaksın herhalde. Buraya bir yaklaşırsak daha net görürüz.
Gelin. Ha, önce şurayı söyleyeceğim.
Ha, önce künyeyi söyleyecek.
Çünkü RTÜK gereği anketin künyesini de grafiğin üstüne aldık ki kolaylık olsun diye.
Bir künyeye yaklaşsana abi.
Çubuk da var burada. Çubuk.
Ha, çubuk da yanında var. Evet.
Tamam, teşekkür ederim. Künyeyi kısaca söylüyorum. Görüşülen kişilerin kadın erkek oranı Mart 2024'te evet 20 ilçede 3773 kişiyle yapılan bir anket %9, %1.9 hata payı var.
49 50.
Bu da yaş grupları. Bu genelde TÜİK'in adrese dayalı nüfus kayıt sistemi baz alınarak kotalandırılmıştır.
O verilere bağlı kanalar. Tamam.
Bir teknik bilgi daha vereyim. Mesela şu anda bu gece herkesin beklediği bir anketimiz var. Bir fikir söyleyeceğiz ama rakamsal yetişmemesinin sebebi aşağı yukarı 30 İstanbul anketi 30-40 tane demli için yüzlerce anket yapıyoruz.
İstanbul anketi.
40-50 tane yeniden Refah Partili için ve 50'ye yakın İyi Partili için yeni yüzlerce binlerce anket yapılıyor. Bu ne demek? Mayıs'ta hangi parti İstanbul'da yüzde kaç oy almışsa görüştüğümüz kişilerin o kadar yüzdesi de o partilerden olmalı.
Bu anket tekniğine göre böyle mi yapılır?
Yapanlar var.
Şu iliklerseniz şu düğmeyi, o mikrofon hışırtı yapıyormuş.
Hemen. Pekala. Son 3 seçimdir bunu uyguluyorum.
Hakan abi.
3 seçimdir doğru bildik. 2019 da dahil buna. İstanbul'daki İmamoğlu oylarını da doğru bildik.
Yani onlar da tamamlanınca anket tamamlanmış olacak ama İstanbul anketiyle ilgili de bir fikir verecek.
Tabii. Tabii 5 kotayı baz alıyoruz yani.
Tamam. Bir fikir vereceksin.
Evet evet. Şimdi Erzurum'da bir
Yani bu netlikte henüz tamamlanmadı diyorsun.
İstanbul'u söyledim. Ha, eyvallah.
İstanbul bu netlikte tamamlandı.
Aynen öyle. Birkaç güne ihtiyacı var İstanbul'un. Şimdi yani genel fikir söyleyeceğim.
Tamam, onu söyledik, evet.
Erzurum'da mevcut belediye başkanı AK Partili Mehmet Sekmen %70 civarı bir rekor oyla tekrar seçilecek anketimize göre. İyi Parti ikincilikte 8.8, bunlar 10'u geçebilir, 7 de olabilir. Yani 1,5-2 puan yukarı aşağı hepsinin payı var. DEM Parti'nin de Erzurum'da özellikle güney ilçelerden aldığı bir oy var, ağırlık 8.8 ve CHP'de 8.6 Erzurum'da. Ama CHP zaten Erzurum'da aşağı yukarı 30 senedir %5 ila 10 arası bir oy alıyor.
Ya bu kadar şeyin farkı nedir? Yani toplamda %71'in ve yüzde işte 30'un bu kadar, yani aradaki farkın burada sebebi ne
Zafer Partisi 2.2 mi?
Şöyle söyleyeyim, malum benim baba tarafım memleketim Erzurum.
olabilir? Hani
Hem özel bilgi olsun hem de teknik bilgi olsun. Erzurum merkez ağırlıklı olarak çok milliyetçi ve muhafazakar bir şehirdir. Özeti bu.
Hakan abi yaklaşık 10 puan artırmış Mehmet Sekmen.
Neye göre?
Geçen seçim 2019'a göre.
Ha, 2019 yerel seçim.
Yine Sekmen vardı.
60 mıymış?
61,5, 62'ye yakın.
Evet, evet.
Arttırmış yani.
10 puan.
Demek ki başarılı belediye başkanı.
Doğrudur.
Başarılı oldu.
Tabii şimdi bu oylarda, onu söyleyeyim. Oyların geçen seçime, belediye seçimine göre yükselişi ya da düşüşü belediye başkanlarının şahsi başarılarıyla ilgili.
Doğru.
O yüzden dedim zaten.
Tabii.
Çünkü 2019'da da Sekmen vardı. Bu onun karnesi aslında.
Evet ama bir not daha düşeyim. İlginç olan bir şey var. Seçmen genelde yerel seçimleri iktidarla ilgili, iktidarın ekonomi politikalarıyla ilgili biraz cezalandırma ya da
Uyar.
uyarı seçimi olarak algılar.
Burada yok o.
Yansımaması enteresan. Bir seçime aynen.
Ha, buraya yansımamış yani, evet.
Hayır, birkaç il başka yerlerde de fazla yansımıyor.
Ama büyük şehirlerde yansıyabilir.
Başka kriterler var. Kısmi yansıyor.
Büyük büyük şehirlerde
Batı'yı,
Ankara, İstanbul, İzmir gibi.
evet.
İstanbul'u, İzmir'i, Ankara'yı söylüyorsun muhtemelen.
Yani oralarda ekonomiyle ilgili şey seçmen daha çok hissediyor.
Elbette.
Çünkü Erzurum da büyük şehir ya, o yüzden
Olabilir.
Özellikle
Evet, orası da büyük.
anlaşılmamıştır.
kiralar, yani Erzurum'da o kadar fahiş olduğunu sanmıyorum.
Hayır, İstanbul, İzmir, Ankara farklı kategori.
Yok, doğru tespit. Kesinlikle.
Evet.
Evet, doğru.
Çok.
Şimdi burada şey de görüyoruz. İyi Parti, bir de iki kadın aday var. Biri DEM Parti'nin, diğeri İyi Parti'nin.
Evet.
O enteresan. Yani Mehmet Sekmen rahat kazanıyor. Öyle görünüyor. Zaten Erzurum içinde bir sürpriz beklentisi yok herhalde kimsenin.
Yok.
Birkaç dikkatimi çeken şeyi söyleyeyim. Zafer Partisi genelde her şehirde 2-3 gibi böyle 5. 4. 6. parti yerine oturmuş. Yani %1'in altındaki sıfır küsürlük partilerden değil artık.
Peki burada yeniden refah yok mu Erzurum'da?
Erzurum'da aday göstermediği nadir illerden biri.
Enteresan.
Çok enteresan, evet.
Demek ki o...
Ya bu kadar milliyetçi, muhafazakar.
Ha bir de o da var tabii. Yani nasıl bu kadar oluyor? Erzurum'da yeniden refah ceketini alsa yüksek oy.
Ha. Demek ki Sayın Sekmen'den memnun yeniden Refah. Çünkü Milli Görüş kökenli Sekmen.
Tabii, tabii, tabii.
Mehmet Sekmen değil mi? Tabii tabii, İstanbul Kartal'da.
Evet evet. Milli Görüş kökenli. Kartal, tabii tabii Kartal'da.
Ben onu Kartal'daki belediye başkanlığından tanırım ta Mehmet
Evet evet.
Ama tabii bir eleştiriyi dile getirmeliyim.
Sekmen'i.
Uygun bir dille. Yeniden Refah'la AK Parti'nin bir anlaşma ya da bir ittifak yapmamış olmasının sonuçlarından birini burada görüyorsunuz. Başka illerde de bu görülecek.
Olumsuz tarafını.
En azından yeniden refah bir atak halinde bu yeni seçimlere yansıyor doğal olarak.
Ha.
Bir de AK Parti'nin eski belediye başkanlarını, milletvekillerini, bakanlarını aday gösteriyor. O tabana hitap ediyor doğal olarak.
Aynı tabana hitap ediyorlar. Evet. Neyse devam edelim.
Pekala.
Başka hangi il var? Aydın. Aydın'daki duruma bakalım.
Ha, bu en çok merak edilen illerden biri.
Topuklu Efe.
Aydın'da Özlem Çerçioğlu %50 ile önde.
50 alıyor.
Ve seçimi düşse düşse 48-49'ların altında alacağını sanmıyorum.
AK Parti adayı Mustafa Savaş 32.6.
Valla o kişisel başarısı olabilir çünkü bu oyun 27-28 olma ihtimali vardı. Aydın'da değişik bir tablo. Ama
Sevilen bir isimdir. Milletvekili geçen dönemde de aday olmuştu. Sevilen bir isim ama Aydın'da AK Parti'nin alabileceği oyu biraz daha yukarıya çıkarmış.
evet.
2019 Aydın sonucuna bir bakabilir misin?
Aydın'da yine ikisi yarışıyor.
Evet.
Öyle mi?
Evet,
Tabii tabii.
Ha, yine Mustafa Savaş, Özlem
evet, evet.
Evet, evet, evet,
Çerçioğlu.
Savaş'la Özlem Çerçioğlu yarıştı.
evet.
Bir de Özlem Çerçioğlu'nun şöyle bir pozisyonu var. Şimdi Aydınlı Çerçioğlu'nu artık bizim temsilcimiz falan gibi biraz algılamış. Yani bu olay CHP olayı değil sadece.
Çerçioğlu olayı.
Çerçioğlu olayı.
Topuklu Efe tutmuş yani.
Evet.
Burada şimdi DEM de var, bir 6.6'lık da olsa bir
Üçüncü parti, evet.
Şimdi birçok yerde İyi
potansiyeli var.
50,
Parti'yi üçüncü parti göreceksiniz. Tabii
54'e 40, 43 bitmiş.
Geçen seçim.
burada DEM, gerçi 1,5 puanlık hata payı içinde, yani 6 civarı 6 civarı bir oy durumu var. Ama Aydın'da kaç bitmiş pardon?
O farklarda o iki parti
54'e.
Özlem Hanım 53.94 almış ama İyi Parti ve DEM'in desteği vardı o zaman.
Evet. İşte onu diyorum size. Bu seçim ikisinin desteği yok.
Onları çıkın yani.
Onun için onu ölçü almadım zaten.
Şimdi DEM'in de adayı var çünkü.
Ama bir şey söyleyeyim. Ne DEM'in oyu bu oy Aydın'da, ne de İyi Parti'nin oyu bu oy.
Niye?
Çerçioğlu'na oy veriyorlar.
Ha oraya akıyor.
Seçmenin bir kısmı veriyor. Yoksa tabii.
Yoksa daha fazla çıkar.
Yani ikisi de DEM'de, İyi Parti'de birçok yerde Refah'ı da öyle göreceğiz. 2-3 göreceğiz. Halbuki oyu orada 5, 7 mesela.
Zaten Aydın'da diğerleri 0.20, 0.10 hiç kayda değer bir oy yok. AK Parti ile CHP yarışmış 2019'da.
Evet.
Yeniden Refah da 1.6 alıyor orada. Orada düşük.
Orada evet.
Şey yüksek değil mi abi ya?
Aydın tabii ilçeleri,
DEM Parti
Dem biraz yüksek değil mi Aydın'da?
ilçe.
Valla Aydın'da çok ciddi bir son 10 yıldır, 15 yıldır bir göç var. Aydın'a gelen Antalya, Aydın, Muğla, Doğu ve Güneydoğu göçü aldılar.
Ha, ha, anladım. Eyvallah.
özellikle turizm sektöründe,
Turizme.
sahil ilçelerinde
hizmet sektöründe
Evet, sahil ilçeleri.
özellikle.
Ağırlık.
Kuşadası, evet
Evet, aynen.
yani çalışmaya geliyor ve orada kalıyor yani.
Evet.
kalıyor. Sıradaki Samsun.
Samsun. Samsun'da bir AK Parti şeyi var, öndeliği var. Ama Samsun'daki ilginç olan 21 İYİ Parti'nin adayı, 19 CHP'nin adayı. Şimdi mesela bu iki parti yani CHP'ler İYİ Parti'ye destek verse ya da İYİ Partililer CHP'ye destek verse bunlar 30'u 40'ı bulma ihtimalleri var.
Ama yine AK Parti'yi geçemiyorlar.
Tamam, AK Parti önde de yani tam oylar eşit bölünmüş, sadece 2 puan İYİ Parti önde, ilginç bir resim.
Evet, o ilginç ama yeniden Refah da AK Parti'ye gelse o zaman <laughs>
Tabii tabii tabii.
Tabii.
daha da evet.
Aynen onu dedim ya.
Ama orada İYİ Parti CHP'nin önünde öyle mi Samsun'da?
Evet.
Samsun'da evet. Samsun'dan İYİ Parti milletvekili de çıkardı.
Yani birkaç puanla önünde.
Erhan Usta Samsun milletvekili.
Ha Erhan Bey doğru, doğru.
Samsun'dan milletvekili var değil mi İYİ Parti?
Tabii Erhan Usta Grup Başkan Vekili.
Var var var. Erhan Usta.
Bir de AK Parti Samsun'da mevcut belediye başkanı Mustafa Doğan Bey eski bakan onu değiştirdi.
Bir de
Halit Doğan Çarşamba belediye başkanıydı. Çarşamba da büyük bir ilçe ve sevilen bir ilçe. Belli ki aday tespitinde isabetli olmuşlar.
evet, onu gösteriyor. Bir de mesela İYİ Parti'nin adayı da demek ki bir performans gösteriyor.
İyi, evet.
Evet.
Yani tabii buradaki bu anketin sonuçlarına göre buradaki aralık çok büyük. Yani mesela şuralara kadar gelsin.
Ya kapanabilecek gibi değil yani.
Ya evet, şuralarda olsa diyeceğim ki 17 gün var.
Orası öyle.
Evet.
Ha yok.
Belki
O zor.
Yani bu şartlarda bunu kapatması değil mi Hakan abi? Çok kolay yani bu kısa sürede artık bu 21'in 49'a ulaşması falan neredeyse
Zor tabii canım.
ya yok, 17 günde olacak iş değil o.
değil mi yani? Olacak iş değil.
17 günde 5-6 puan da kapanmaz. Hani 2 puan, bir 3 puan kapanabilir herhalde.
Evet.
Hakan Bayrakçı daha iyi bilir.
Olaya ve yerine göre değişiyor. Siz bir video çıkarın. Bazı yerde 15 puan oynar. Adaylıktan bile çekilebilir bir insan. Ama mesela <laughs> yani marjinal şeyler
Ne videosu ya?
Bizim siyasette çok biliyorsunuz yani.
değişti. Hayır, marjinal şeyler değişti.
FETÖ yöntemleri.
Ana marjinal değil.
Yani normal icraatlerde 2 puan, 3 puan, 5 puan. Ha belki bu ve benzeri birkaç yer var.
Bende çok ters etki yapıyor. Videosu çıkana veririm oyumu. Vallahi bak.
Ama şeyin seçmenin çoğunluğu sizin gibi düşünmüyor yani.
Doğru.
Yok şöyle
Ya bu arada böyle kapanma ihtimali olan kritik yerler var mı Hakan abi?
seçmen bir manipülasyon hissederse ters teper.
Var.
Yani seçmen bir manipülasyon hissederse ters teper. Ama bazen öyle vahim hatalar yapıyorlar ki mesela Nusret Demiral Ankara'da bir adaydı. Çıktı o zaman bir Türkçe ezan konusunda bir açıklama yaptı. Kendisi de partiyi de aşağı çekmişti. Hani son anda bu tür kazalara dikkat etmek lazım.
Ama o bir kaza.
Ama manipülasyon olunca ters teper.
Video biraz manipülasyon. Yani o benim kastettiğim o zaten.
Tabii tabii o ters tepiyor.
Birisi manipülasyon yaptı mı canım sıkılıyor yani.
Siyaset mühendisliği ters teper her zaman.
Bir de bak Onur diyor ki artık yapay zeka var. Video ile neler yapıyorlar diyor.
Doğru.
Yani o işin o da kısmı da var yani.
Pardon. Bir kelime olsun RTÜK için bu şeyleri vermemiz lazım.
Hayır, hepsine tek tek söylemen gerekmiyor ki. Söyle oluyor, gerekiyor mu?
Her biri için gerekiyor. Hızla söyleyeyim. 17 ilçede yine 3830 kişiyle ve TÜİK'in adrese dayalı nüfus kayıt sistemi baz alınarak hazırlandı.
Abi şey diyelim. Ebubekir Bey künye sağda. Bence yeter. RTÜK Başkanı.
Ha, görsel olarak künye sağda.
<laughs>
Evet.
Ya Onur ya, hadi devam edelim.